Bir takım kaybettiği zaman öbür takım avantajlı ama mesela Galatasaray'ın hala kaybetme hakkı var idi. Ama Fenerbahçe'nin yakalayıp öne geçme şansı vardı. E geçen de öyle oldu. E, Galatasaray biliyorsun Fenerbahçe avantajlı duruma geçmişti. Şimdi yer değişti tekrar.
Yer değişti.
Tabii yer değişti.
Şimdi Fenerbahçe bir de Kocaeli gibi ligin hani iyi futbol oynayan takımına gidecek deplasmana.
Onunla oynayacak. İyi. İyi futbol oynuyor.
Ateşli bir yirmi beş bin İzmitli futbol sever olacak orada.
Kolay değil.
Galatasaray'ı mağlup etmişlerdi.
Ya ben
Trabzon'a karşı iyi oynamışlardı ama kaybetmişlerdi.
şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Fenerbahçe takımı kötü oynamıyor. Çok da gol kaçırıyor. İyi de baskı kuruyor. Fakat ben hala bir şey anlam veremedim. Yani burada tamam El Nesyri'yi seversin, sevmezsin, beğenirsin, beğenmezsin. Doğru mu? Şimdi bu oyuncu şu anda Fenerbahçe'nin malı ve kulübede oturuyor. Yani bu El Nesyri mesela bakıyorum bu oyuncunun hele bu tip maçlarda mutlak surette en azından hani dersin adam yorgun morgun neyse bir şeyler söyleyebilirsin fark etmez ama Osimhen geldi oynadı değil mi?
Tabii canım ya.
Osimhen geldi formaya giydi direkt. Galatasaray maçında. E sen şimdi bu El Nesyri'yi tamam oynattır, oynatırsın oynatmazsın. Ama en azından son dakikalarda bu oyuncuyu kullanman lazım. Çünkü artık oyun öyle bir ana gelmiş ki kilitlenmişsin Serhat. Dikkat et zaten El Nesyri de bitik bir durumda. Yani hoca ile belli ki kulüple ilgili oyuncularla ilgili bağları kopmuş.
Kopmuş.
Senin dikkati çekti mi orada?
Şimdi adam da tabii Juventus'a gitmese kesin gözüyle bakılıyordu.
Yani adam tabii bakılıyordu.
Bugün Juventus tarafı açıklama yaptı.
Ne dedi mesela?
Biz e, kiralama yoluna gideceğiz. Biz bonservisini almak istemiyoruz dedi. Ve şimdi artık yeni arayışlara gireceğiz dedi. Fenerbahçe'nin eline böyle bir fırsat gelmişti.
Bak şimdi Fenerbahçe var ya aslında bir şey kaçırıyor.
Onlar satın alma opsiyonuyla e, vermek istediler En-Nesyri'ye.
He, o zaman iyiydi. O zaman avantaj elde edecekti abi.
Ha iki hafta var. Yarın bile bir şeyler değişebilir tabii.
Değişebilir. Fakat ben sana bir şey, ben Fenerbahçe'nin olsam El Nesyri'yi bu saatten sonra vermem ya. Yani biz tamam El Nesyri'yi tartışıyoruz futbolcunun şöyle böyle falan filan diyoruz. Biz sisteme uymuyor, Türkiye'ye uymuyor, stile uymuyor. İşte kimi diyor koşusu yüksek değil, doğru mu? Kimisi çok kafa hakimiyeti yüksek falan. Herkesin bir görüşü var. Ama ben Talisca'nın, işte Jhon Duran'ın olduğu bir yerde ben şahsen eğer gitmiyorsa El Nesyri'nin de mutlaka olması kanaatindeyim yani. En azından golcü bir adam bu adam. Katkı sa- sağlamaz mı sana? Sağlar. Yani zaten sen Türkiye Süper Ligi'nde içeriye döndüğün zaman e, şurada ne kaldı ki zaten? Şampiyonlar hiçbir şey kalmadı. Yol alacaksın. Yani bence burada mesela Talisca da bugün çok iyi formda gidiyor. Ama esas Talisca tam bir dokuz numara değil ki.
Değil tabii.
He? Sence değil? Öyle değil mi?
Ya şimdi Fenerbahçeliler şunu görsünler.
Ya değil yani.
Alanya maçını sen şansa kazandın.
Değil yani.
Alanya takımı senden daha iyi oynadı. Daha üretkendi. Daha net pozisyonları vardı. Fenerbahçe orada Talisca e, ve
Orada Talisca sahneye çıktı gene.
yani Talisca'nın ince işçiliğiyle e,
Talisca evet.
Ama Galatasaray'da öyle oynamıyorsun Serhat.
Asensio mesela orada iyi oynadı.
Asensio iyi futbolcu.
Ya Fenerbahçe'de baktığın zaman Asensio'yu tut, Fenerbahçe üretkenliğini kaybediyor.
Bugün de iyi oynadı. Evet, iyi futbolcu. Bak İsmail'in de bugün çıkması, sakatlanması falan filan belki orada bir tık düşüş sağladı. Mesela Fenerbahçe'de Kerem de çok kötü Serhat. Yani bu Kerem, bak Kerem Aktürkoğlu var ya.
Çok kötü. Sonradan oyuna girdi bugün. Her topu kaptırıyor.
Abi sana öz, yani şöyle söylemek istiyorum. O Galatasaray'daki Kerem'le, tabii o Galatasaray'da bir sistem vardı değil mi? Icardi'si vardı.
Benfica'daki bu kadar büyük katkı yapanla hiç alakası yok.
Benfica'daki Kerem'le, ama abi kusura bakma sen futbolcuysan oradaki Kerem, Galatasaray'daki Kerem'in, e, Benfica'daki dediğin gibi Kerem'in burada da olması lazım.
Evet.
Ya sen ne var yani bir sıkıntı?
Buraya çakması gelmiş.
He? E bu çok kötü yani ya.
Buraya çakması gelmiş.
Ya Kerem'in yani şu takımda özellikle Avrupa Kupası maçında biliyorsun değil mi? Yani bir şey yapması lazım abi. Hiçbir şey yapmıyor. Amatör topçu gibi sıkıntısı var onun.
E, Guendouzi de mesela çok fazla şişirildi.
Ya hadi o
Galatasaray maçında bir tane tamam e, Güney'in de biraz hatasıyla işte Torreira'nın bacak arasından falan geçti.
ya normal ama.
Geldi işte e, Fenerbahçe'ye böyle hayat verdi falan dediler ama hani bal yapmayan arı.
Ama kötü futbolcu değil o.
Ya kötü değil ama hani çok abartılmasına da gerek yok.
Ya geldi ilk maçta işte süper golü molü atınca bu işler böyle biliyorsun Serhat. Aa, iyi başladı yani. Kötü başlamadı o.
Mustafa bana göre çok etkili. Sol kanatta adeta rakibi titreten bir oyuncu.
Mustafa iyi futbolcu. Evet. Çok iyi futbolcu zaten.
Çok gole katkı verebilir.
Bugün de golü attırdı.
Ama Fenerbahçe'nin hala bir golcüsü yok.
O zaman de diyorum ki alacağım mı almayacağım mı?
Sen şimdi Kante'yi de alsan bir şey değişmeyecek ki.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Senin ileri uçta adamın yok.
Abi işte ben sana diyorum. Şimdi burada Kante'yi aldın değil mi? Kante'yi koydun dediğin gibi. Senin forvetin ki. Bir şey daha söyleyeceğim sana. Şimdi bak yıllarca Galatasaray'ın iki tane stoperi var. Allah var. üç yıldır dört yıldır şampiyonluğu bunlar getiriyor bana göre.
Evet.
Biri Abdülkerim, biri de Sanchez değil mi?
Evet. Bir de Nelson vardı, o gitti.
Sen şimdi burada e, Nelson vardı ama o gitti sonra.
Evet.
Şimdi burada Skriniar'le seninle Oosterwolde var. Şimdi bu iki tane oyuncu aslında Oosterwolde iyi futbolcu. A- ama adamın esas mevki dediğin gibi stoper değil.
Ama stoper değil ki adamın mevki.
Sen şimdi buraya bir adam alabilseydin, hani buraya bir adam koyabilirsen bu oyuncu solda da mesela Archie Brown var değil mi? İşte yani sakat mesela oynamıyor.
Sakat hala.
Ağır. Element var, o sakatlandı çocuk. İki tane sol, sol beki yok şu anda Fenerbahçe'de.